Beni görmek istemişsin Kirya Aleksi.
Mikula, ne?
Siz benden kimsenin görmemesi gereken işler yapmamı istiyorsunuz, öyle değil.
Senden yetimhanenin kayıtlarını tutmanı isteyeceğim. Gelen tüm Türk çocuklarının yaşı, boyu, kilosu hepsini kayıt altına alacaksın.
Basit bir memuriyet işi. Niye ben yapıyorum bunu?
Başkası yapmasın diye. Ben istediğim zaman bazı kayıtları sileceksin. Yetimhanedeki bazı çocukları Yunanistan'a kaçıracağız. Sessiz sedasız.
Satmak için.
Herkesin iyiliği için. Yani yetimler burada Yunan halkına yük olacağına Yunanistan'daki ailelere besleme ve evlatlık olsunlar. E biz de çok para kazanacağız. Herkesin memnun olacağı bir iş.
Zannederim ki babanızın bilmediği bir iş yapacağız. Zira söz ettiğiniz şey bir savaş suçu.
Bu iş benim şahsi işim. Babamla alakası yok. Endaksi.
Naksi. E nasıl yapacağız? Çocukları nasıl çıkaracağız Simirli'den? Gemileri denetliyorlar.
Sen orasını düşünme. Benim gemileri denetlemeyecekler. Bir yakınım bunun garantisini verebilir diyebilirim.
Naksi. Haberini bekliyorum o vakit.
Haber beklerken de kılığına çeki düzen ver. Artık devlet memuru sayılırsın.
Hı.
Şuradan noksansız çıkalım. Üç gün oruç tutacağım demiştim. Yarın başlayıp üç gün oruç tutacağım.
Babaanne.
Allah kabul etsin anam. Sağ ol kızım.
Ah Cevdet, ah. O kadar dil döktüm. Şu Yunan'ın tarafında durma diye. Ee, boşuna dememişler. Bir musibet bin nasihatten evladır diye.
Geç oldu ama olsun babaanne. Baba sen de git artık istifanı Filipos'un suratına çarp.
Öyle bir şey olmayacak kızım.
O olmayacak mı?
O karar bana bağlı değil.
Kime bağlı peki?
Askeri mahkemeye bağlı kızım. Eğer mahkeme karar verirse vazifeme devam edebilirim.
Baba sen ne diyorsun? Bu saatten sonra hala o zalimlerin içinde kalmaya devam mı edeceksin?
Cevdet, bu Allah'tan reva mıdır?
Anam bir çürük elma çıktı diye koca bir sepet elmayı çöpe atacak değiliz.
Bu adamlar bizim kardeşimizi, senin oğlunu öldürdüler, oğlunu. Kim bilir daha nicesini öldürecekler. Sen bu saatten sonra hala o kanlı üniformayı giyecek misin? İçin alacak mı senin? Baba biz...
Hilal ne oluyor? Kızım ne oluyor? Sesin evi inletiyor.
Babam hala Yunan ordusundaki vazifesine dönmekten bahsediyor. Aklını yitirmiş.
Edebini takın. O nasıl laf öyle?
Yalan mı anne? Şerefe, haysiyeti bir tarafa bıraktım. Vicdansızlık değil mi bu?
Hilal sus! Sus! Karşında evladını kaybetmiş bir baba var senin. Ayrıca bunun mesulünü de gözünü kırpmadan çekti vurdu.
Azize. Tamam bırak ne istiyorsa söylesin.
Baba eğer sen Yunan ordusundaki görevine devam edersen o kapıda öldürdüğün adamdan hiçbir farkın kalmayacak. Duydun?
Yeter! Yeter bana bak yeter!
Azize. Şşş.
Yeter sus!
Azize tamam sakin ol.
Kapa çeneni yeter!
Azize sakin.
Yeter!
Sakin ol. Kızım. Bak annenin neler yaşadığını görüyorsun. Biraz sakin ol, biraz anlayışlı ol. Yapma. Nereye gidiyorsun kızım?
Yetimhaneye. Bu geceki nöbeti ben devralayım.
Ben de gideyim göz kulak olayım.
Söylemeyeyim, söylemeyeyim derim. Ama Hilal haklı. Kara kara ne düşünürsünüz? Atarlarsa atsınlar.
Anam geç oldu, hadi sen de git yat.
Gideyim ya, gideyim. Siz de Yunan üniformasının derdine düşün. Bana ne?
Nasıl çıkacağız bunca karanlığın içinden Cevdet? Bunca acı, bunca sır. İnsan nasıl taşır?
Böyle işte Azizem, böyle. El ele yan yana olunca çıkılır. Yoksa başka çaresi yok.
Filipos karar için ne zaman dedi?
Bu gece.
Hı. O zaman karargaha gitsen. Bir an önce git, hayırlı haberlerle dön inşallah.
Miralay'ım, ben de sizinle geleyim.
Lüzum yok Yakup. Sen evde kal. Azize'yi yalnız bırakma.
Emredersiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.